Günün izlenimi Beyazıt-ı Bistami'den geldi. Gönlünüz hüzünlenince bunu ganimet biliniz. Zira insanlar ancak sıkıntının ve meşakkatin bereketiyle bir yerlere varır dedi. Kendi üzerimize bir çalışma yapmadığımızda acıdan kaçma üzerine bir yaşam tarzı kurarız. Kendimizle yüzleşmekten, duygularımızla yüzleşmekten, acıyla yüzleşmekten çekiniriz. Acı, bela, sıkıntı, problem, sorun ve benzeri etiketlerden kaçmak için daha garantici bir hayat tarzını seçeriz. Bu da bizi olduğumuz yerde patinaj çektiğimiz bir yere doğru ilerletir veya başka bir örnekte de yavaş yavaş suda ısıtılan kurbağa gibi, suda haşlanan kurbağa gibi oluruz. Kendi üzerimize yaptığımız bir çalışmayla bunu Mevlana'nın da söylediği gibi dertleri bir merdiven gibi görüp merdiveni orada oturacağımız bir yer değil, geçeceğimiz bir yer olarak görmek de mümkündür. Bu da bizim şuurlu yapacağımız bir seçimle mümkündür.